Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyva, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem Olmaz, olmaz Zorla yine sana beni sev Ne yapsam nafile, bomboş Bir görsen halimi, keşke Yaşansa bir mucize, çok zor Anlatsam derdimi, yok yok Düşüyorum dara beni geri verin bana Arada bir geliyorlar üzerime ama Sakladım acının en güzelini sana Dünya bir yana, sen bir yana Sonu boş ama inanı çok Bana geri gelip hadi yamacıma koş Yine sor yine gelip bana sor bulamazsın beni yalnızlara Sor leyla beni bana sor leyla anılara sor leyla ama çok zor, ne kurtar beni mevla leyla leyla sana mecburum ama geri dönemem